İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye için Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ve Esad ile birlikte üçlü görüşme önerisine Rusya'dan yeşil ışık geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkmenistan dönüşü gazetecilerin sorularını yanıtlarken Suriye için üçlü görüşme önerisinde bulunmuştu. Suriye, Türkiye, Rusya üçlü olarak bir adım atalım istiyoruz. Bunu da Sayın Putin'e teklif ettim. O da buna olumlu baktı, diyen Erdoğan'ın önerisine Rusya'dan yeşil ışık geldi. Rusya Dışişleri Bakan Yardımcısı Mihail Bogdanov, Moskova yönetiminin Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Türkiye, Suriye ve Rusya liderleri arasında üçlü görüşme fikrine son derece olumlu baktığını ifade etti.